Hani bir sanat yapar, bir saç yapar.
Ben istiyorum ki Evrim bizi birden böyle bir kendine gelip bir şaşırtsın. Acaba yarışmanın rehavetine mi katıldı, kapıldı yani hani böyle bir heyecanına.
Ben de onu istiyorum. Ama üç haftadır bir şey yapamayan bugün mü yapacak arkadaşım? Yani ben de anlamadım. O tişörtü niye giymiş?
Yani karakter meselesi belki hani yarışmaya adapte olamamış olabilir. Daha geç olmuş olabilir bize göre.
Üç haftadır. Üçüncü haftadayız.
Bizim için arkadan ziyade ön görüntü de çok önemli böyle bir modelde. Ama önden de böyle toplu olarak değil de işte alnını öne çıkarmaktan ziyade hafif böyle dağınık önlerini yapabiliriz.
Aynen. Ortadan mı ayıralım yoksa yandan mı?
Onun ayrımını iki türlü de bakarız. Ee, ama yan daha güzel olur gibi geliyor bana. Bir de ortadan deneriz. Hangisi daha hoş durursa yaptığımız modeli.
Orta bana göre. Yani hayalimdeki ortadan ayırmak.
Onun üzerine. Ha, ortaysa orta yaparız o zaman. E, hayalindeki saçla e, görsel ifaden uyuyor. Sıkıntı yok yani. Bence gayet iyi bir model seçmişsin.
Peki bu modelim eski model değil değil mi?
Hayalindeki.
iki bin on dokuza uyuyor yani biliyorsun takıntı.
Şöyle zaten son zamanlarda salonlarımızda da yaptığımız bir model. Tabii herkese uygulamıyoruz bunu. Kişiye göre değişebiliyor dediğim gibi. Ee, bence uyumlu. Yani şu anda zaten insanların kullandığı bir model.
Tamam o zaman ben geliyorum.
Sen de zaten hayallerin de biraz önde gidiyor. Güzel yani. Tamam, anlaştık o zaman.
Acaba söylediğim şekilde yapabilecek miyiz saçı?
O çok böyle sıra dışı ol- anladım ben size ama çok sıra dışı olmayacak o.
Anladınız değil mi?
Onu şimdi gelin saçına benzetecekler. Anlatabiliyor muyum? Dağınık topuza benzetecekler. Anladınız mı? Gotik aslında daha sıra dışıdır. Ek saçlar kullanılabilir.
Söylediğim zaten sıra dışı bir model. Yani buralar ağır bombeli çünkü.
O kadar değil. Ağır bombe.
Yanlar ağır bombeli, bayağı bir kabarık.
Tamam, biliyorum. Hı?
Önlerde şöyle hafif bukleli. Arkada yani isterseniz arkayı da yine e, farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Yani daha sıra dışı görünecek bir şekilde.
Bizim model çok bilmiş ya.
Ve çok zor.
Gerçekten.
Zor bir kadın.
Aynen gerçekten. Ama hiç şunu düşünmüyor. Kendine yakışır mı yakışmaz mı?
Yani evet, bunu sürekli istiyor.
Habire söylüyor. Ha. Mesela biz kuaför salonumuza geldiği zaman kadın derse ben şu makyajı istiyorum.
İsteği bitmiyor.
Ben derim ki sana yakışmaz bu. Sen dün orada beni destekledin. Gerçekten ben hiçbir zaman müşterinin istediğini yapmadım. Yapmam da. Çünkü biz biliyoruz arkadaşlar bu işi, doğru mu? Saçın nasıl güzel kesileceğini veya hangi model gideceğini, hangi makyajı ona uyumlu olduğunu biz müşteri bilmez bunu.
Doğru.
Şimdi şu anda onu yapıyor böyle. Belki sana gitmeyecek o.
Dediğim gibi senin hayalini yapıyorum. Ben örgüden hiç anlamam ve hiç örgü yapmadım. Senin e, komutlarınla hareket edeceğim şimdi.
Sen yapmaya çalış. Tamam. Şimdi tamam.
Tut sen bunu. Bana söyle, tamam mı?
Şuradan bir parça alıyorsun.
Dur bir saniye, bir saniye.
Bak şurası çok oluyor. Bu olmaması gerekiyor.
Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika hemen alırız. Sen bana söyle. İyi mi?
Tamam. Ama bak bu burada birazcık birazcık daha böyle alabilirsin.
Dur elini sürme kız sen.
Yani ilk gün olsaydı gerçekten sizi dinlerdim ama bu tür saçlar gerçekten şey olması lazım.
Uç nokta olması lazım. Makyaj tamamlaması lazım. Bana güvenin o konuda.
Tamam.
Yani ben sizi derken bir de yarışmacı arkadaşları da düşünmek istiyorum.
Yapalım.
Hemen ona bir kulp takacaklar.
Ya kesinlikle çünkü e, aralarında en sıra dışı ben olacağım.
Bayılıyorlar zaten.
İyi mi? Toka, tokayla alttan böyle kaldırırım bak şimdi.
Tamam şimdi sen kendine gerek yok.
Şöyle dur. Toka alttan toka sokabilirim, anladın mı?
Tamam şimdi
Bırak bırak.
birazcık daha yana kaydırarak yap ki hani şey yapmasın. Bunu birazcık çek böyle hafif. Hafif bunu ya- şey yapabilirsin böyle.
İyi mi?
Sanki ama şimdi buna geçmen gerekiyor artık. Çünkü burada daha çok saç var.
Evrim, Güven, Necati merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Şimdi biraz önce modelimle görüştüğümüzde istediği model gotik bir model. Gotik ne demek biliyor musunuz açılımını?
Açıklayabilir miyim?
Evet, buyurun.
Buyurun.
Gotik e, çok uçlarda e, çok abartılı ve ciddi. Yani bir ortama girdiğinde direkt göze batan biri olması. Bunları e, kaşlara takılabilen piercingler olur, dudaklara takılabilen piercingler olur. Saç yapısı olarak da çok dikkat çeken ve çekici olabilen modellerdir.
Öncelikle de şunu söyleyeyim. Seninle gurur duydum. Güzel genç bir arkadaşımız olarak bir bilgi sahibisin. Olmuşsun, araştırmışsın ki e, bu beni gerçekten gururlandırdı. Bu yolda devam etmeni istiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evrim, senin bilgin var mı?
Butik benim bildiğim kadarıyla şu anda seni dinlemedim ama küçük anlamında yani.
Ne?
Butik, butik küçük.
Ne küçük?
Butik demedin mi sen?
Gotik, gotik.
Ha otik. Yok bilmiyorum.
Gotik, gotik G.
Ben butik anladım.
Gaziantep'in G'si.
Butik, butik, butik.
Şimdi arkadaşlar gotik aslında saçtan ziyade on ikinci yüzyıla dayandığını biliyor muydunuz? Necati,
Evet biliyorum.
saçların.
on ikinci yüzyıl, evet.
Evet, o saçların değil mi?
Aynen öyle.
Evet, orada yanıldın. on ikinci yüzyılda öyle bir saç yoktu. Aslında bir mimari.
Ya.
Şimdi arkadaşlar bakın sorun burada. Bu yüzden kaybedip kazanıyoruz yani.
Peki, peki kuaförlük çağı hangi yüzyıldan geliyor?
Efendim?
Kuaförlük çağı hangi yüzyıldan geliyor?
Fransa'da.
Hangi yüzyıldan?
İlk kuaför kim?
Ay, ilk kuaför kim?
Efendim?
Güzel bir soru sordu.
İlk kuaförün ismini söyle.
Hangi yüzyılda olduğunu biliyor musun?
Bi, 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 bin beş yüz, evet. bin beş yüzlü yıllarda anlatabiliyor muyum? Fransa'da. Şimdi konuyu dağıtmayın bak.
Kaçıncı yüzyıl oluyor peki?
on beşinci yüzyıl.
Yani kimden geliyor?
Fransa'da. Şimdi konuyu dağıtmayalım.
Tamam.
Bak şimdi.
Yok, konuyu dağıtmıyorum zaten.
Bakın arkadaşlar konuyu dağıtıyorsun. Bak şimdi bir şey bilmemek, bilmemek değil. Sadece dedin ki şimdi arkadaşlar bu iş aslında mimariler, kiliseler, evler vesaire birçok şey de, tamam mı? İtalya ve Fransa'da bu dönemin yansıması köprülerde özellikle kullanıldı. Bakın ondan sonra aslında e, en basit örneği Evrim, hatırladım, biber takmıştın bir böyle. Yaptığın senin saç aslında bir şov saçı değil, gotik bir saçtı. Biliyor musun Güven?
Şov saçı değil mi?
Öğrenmiş oldum.
Abartı bir şov saçı.
Hayır hayır, aslında gotik saç odur aslında.
Sen...
Şov saçının dışında gotik saç oydu.
Çok eğitim aldığınızı, eğitim verdiğinizi söylüyorsunuz ya.
Evet.
Vizajizm, total look hakkında bilginiz var mı hiç?
Viza çizim.
Total look. Müşteri ilişkileri, yüz analizi.
Şimdi bak hayatım. Şimdi senin anlattığını ben on beş yıldır anlatabildim mi?
Evet.
Bütün eğitimlerde dün arka Hüseyin Bey zaten, tamam mı?
Aynen.
Çizimleri hepsini tekli üçgen yüzler anlatabildim mi?
Aynen. Aynen. Ama hiç göremedim bunları.
Yuvarlak dikdörtgen yüzlere gidiş. Şimdi sonuç onun ben eğitimini alıyorum da veriyorum da ve şovunu da yapıyorum.
Evet.
Artık aştı o. Ma- mas- bakın hani Meister derler ya artık.
Evet. Master değil, master.
Meister anlatabildim mi? Master demiyorum, Meister.
Evet.
Kuşak çatışması başladı.
Yani üst noktaya geçtim ki şova başladım. Şov. Anlatabildim mi? Hızlı saç kesimi, gözleri.
Ya bunu ama hiç modelinize bilgi vermiyorsunuz.
Ramazan Bey, saçıma devam edin bence. Sonra eleştirecekler yani sürekli yetişemeyecek.
En başta gösterdiğim gibi iki tara- tarağımızı çakal olarak kullandığımızda iki eşit tarafını elmacık kemiğine koyduğumuzda eğer taraklar yukarıya gösteriyorsa modelimiz gökyüzü enerjisine sahiptir.
Bir dakika, bir dakika.
Ve gökyüzü enerjisine sahip olan insanlar genelde yuvarlak takılar, yuvarlak ayakkabı uçları, yuvarlak saatler tercih eder. Bunu fark etmese bile bir hanımefendi mağazaya girdiğinde otomatikmen içgüdüsel olarak elleri yuvarlak şeylere gider.
Necati Bey, lütfen benimle saç bakar mısınız analizime? Ben de gökyüzüme acaba.
Bu benim için büyük bir onur. Bu benim için büyük bir onur. Ne demek?
Lütfen yerinize geçer misiniz? Necati Bey benimle ilgileniyor şu an.
Ama ne olacak?
Bu ne ilgi, bu ne alaka?
Hemen.
Ama ben Necati Bey'in de kuaför bilgilerinden yara.
Hemen şöyle koyduğumda zaten senin bu dansların, enerjin zaten senin gökyüzü enerjisinin tavan olduğunu gösteriyor.
yara. Tabii ki zirvede olduğum için.
Bu arada nereliydin?
İran.
İran. İran'dan çok fazla müşterim var. Hepsi senin gibi çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, kısa bir bilgi vermek istiyorum burada.
Tabii ki benim kadar güzel olmasalar da onlar da iyidir.
Özge Hanım da müsaadesi olursa. Belki Güven Bey'in bilgisi yoktur bu konuda. Arkadaşlar bir dinleyebilir miyiz? Tamamen bir yaz kadını moduna sahipsin.
Onu söyledim ben zaten, sıkıntı yok.
Açık tenlisin. Saçlarında genelde kumral renkler ve uçlarına doğru sarı renkler tercih etmelisin. Ee, ve takı olarak genelde gümüş, zarif, inci takılar tercih etmelisin. Bunun yanı sıra kıyafet renklerinde birbirine açık uyumlu renkler tercih etmelisin.
Su.
Ve şu an ve
Efendim.
Alabilir miyim seni böyle?
şu an şu an ama bir şey
Geldim.
Süren geçiyor.
anlatıyorum. Belki öğrenirsiniz dinlerseniz Güven Bey.
Süren geçiyor, süren. Hadi canım.
Evet, sürem geçiyormuş.
Ama bugün turuncu ve beyaz giymişsin.
Sonra sorarım, tamam mı?
Son bir şey, son bir şey.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.